Turgut abi.
Geliyor geliyor.
Evet sevgili Abanalılar, değerli misafirlerimiz. Abana Survivor Kumsal etkinlikleri başarmak için kazan yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Ana sponsorumuz olan belediye başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyonun düzenlenmesinde biz gençlere yardımcı oldukları için. Diğer sponsorlarımız Bilal Gür iş adamı, Serpil Yorgancı, HSM Tekstil, Tatilya Resort Otel, Yeşil Yuva Ocakbaşı, Kafetura, Daday Etli Ekmek, hepsine huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Küçük bir tanışma merasimimiz olacak. Akabinde yarışmamıza başlıyoruz. Evet, mavi takımda küçük bir tanışma merasimi yapalım. Evet, sizi tanıyalım.
Adım Turgut, Evren Pastanesi'nde çalışıyorum. Abanalıyım. Yarışmacı arkadaşlarım başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz. Kuvvetli bir moral alkışı istiyoruz sizlerden arkadaşlarımıza.
Adım Talha, 18 yaşındayım, Abanalıyım. Teşekkür ederim.
Adım İlknur Çevik, 16 yaşındayım, Abanalıyım.
Adım Mesut, 30 yaşındayım. Abanalıyım. Takım arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Rakip arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Nihat Görgü, 28 yaşındayım. Bozkurtluyum. Arkadaşlara başarılar dilerim.
Evet, kırmızı takım tanıyalım.
Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Adım Yakup, soyadım Uçakkuş. Kuaförüm, Bozkurtluyum. Bu yarışmayı organize eden Sayın Belediye Başkanımız Rıdvan Oyar ve değerli destekçisi Okan Bey'e çok teşekkür ediyorum ve yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Mustafa Güngör, 24 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Abanalıyım. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Adım Eda Nur, Abanalıyım.
Muammer Sarıbaşı, Bozkurtluyum.
Cihan Sıral, Bozkurt, öğrenciyim.
Evet, kuvvetli bir alkış istiyoruz arkadaşlarımız için.
Yarışmamız bir dakika sonra başlayacaktır. Sizlere bütün bu değerli seyircilerimiz huzurlarında medeni cesaretinizi gösterdiğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyoruz ve değerli ailelerinize buradan minnettar olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Evet, şimdi belediye personelimizden değerli Hasan arkadaşımız yarışmamızı siz değerli yarışmacılarımıza uygulamalı olarak gösterecektir ve akabinde yarışmamıza başlıyoruz. Müzik diyoruz ve Hasan Bey buyurun. Evet, şu yüksek alkışları bir görelim. Evet Abana, şimdi eğlence zamanı. Evet, kuvvetli bir alkış istiyoruz ve ilk yarışmacılarımızı başlangıç noktasına alıyoruz.